Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FIFA 23'te mağazadaki paketlerimizi açacağız. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Küçük Elektronum paketi, Premium altın oyuncu paketi. Buradan 80'lik bir oyuncu. Buradan ne geleceği belli değil. Burayla başlayalım. Oo, 85 Kostik geldi. Umduğumdan güzel geldi. Bunu da hemen satışa gönderiyorum. Şimdi Premium altın oyuncu paketi 80'lik bir oyuncu gelecek. Guenzono geldi. Tam 80'lik geldi. Oyuncu seçimlerine bakalım. Cavani varmış. Akasi'yi seçtim. Diğerine bakıyoruz. Blind varmış. Al-Siheri'yi seçtik. Bunları gönderdim. Bunun şans mı? Hepsi de kadrodakilerin satılabilen öğeler çıktı. Ve son olarak Jumbo Premium altın paketini açıyorum arkadaşlar. Buradan güzel bir şey bekliyoruz. Bakalım o beklentimiz karşılanacak mı? Hakim Ziyech geldi. İkisi de mevcut. Üzgünüm. Otavio seçtim. Diğeri zaten mevcut. Hepsini kadroya gönderdim. Bunu zaten eriteceğiz. Bunu kadroya satış transfer listesine attım.
Bunu da hızlıca satıyoruz. Premium altın ön izleme paketine bakıyoruz arkadaşlar. Belki güzel bir şey çıkar umuduyla. Kötü bir oyuncu. 500 altına bile gitmiyor şu an. 700 altına gitmiyor. 500 altına gitmiyor. Şurada başka güzel paketler yok. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.